İYİ Parti lideri Meral Akşener, yangın felaketinin en çok hasar verdiği illerden Muğla'da yangınzede köylüleri ziyaret etti. Ormanları, canlılarıyla geçim kaynakları da küle dönen köylüler mağduriyetlerini gözyaşları içinde anlattı İYİ Parti liderine.
Bizim çaya, dondurmaya ihtiyacımız yok. Benim bir oğlum yangından kaçarken kaza yaptı, düştü. O halde çalışmaya gidiyor. Ekmek davası, ekmek. Bir kilo makarna, bir kilo pirince ihtiyacımız yok. Yeşilliğimiz gitti bizim, ormanımız. Ekmek teknemiz gitti bizim.
Gözyaşları içinde anlattı derdini İYİ Parti lideri Meral Akşener'e. Muğla'yı adeta cehenneme çeviren yangından canlarını son anda kurtardılar ama o yangında zeytinliklerini, ormanlarını yani geçim kapılarını kaybettiler.
Bir gün peşimizde durmayın. 15 sene durun peşimizde, 15 sene. Bize ekmek teknesi lazım, bize geçim lazım. Anlayın halimizden, anlayın derdimizden.
Balımız bitti, yağımız bitti, zeytinimiz bitti. Biz ne yapacağız düşünüyoruz. Yani nasıl yapacağız?
İYİ Parti lideri Meral Akşener günlerce alevlerin esir aldığı ormanların, evlerin küle döndüğü Muğla'daydı. Yangın doğaya, canlılara büyük zarar verdi. Köylülerin geçim kaynaklarını da kül etti.
Biz şu an kekikten, zeytinden, maldan, her şeyden mağduruz. Biz bir şey değil ama gelecek çocuklarımızın hayatı bitti. Şu çökertme 50 yıl geri kaldı, 50 yıl.
Muğla'nın köylüleri geçimlerini zeytin, bal ya da hayvancılıkla sağlıyordu. Ellerinde, avuçlarında bir şey yok. Gelecekten endişeleri var.
Gençliğimiz, çocukluğumuz burada yandı. Şu an en büyük korkumuz buralara oteller yapılması.
O zeytinlerimiz gitti. Benim oğlum yara bere içinde çalışmaya gidiyor, ekmek davası.
Üretmeye hazırsınız. Bu yangının sonuçlarıyla baş etmeye de hazırsınız ama devleti yönetenler arkanızda duracak. Ağalara bunların tamamını böyle şöyle yapa yapa ileteceğim.
Muğla'da yangın bölgesindeki köylülerin taleplerini not aldı Akşener. Yetkililere ileteceği sözünü verdi.